Trakya son doksan bir yılın en kurak mevsimini yaşıyor. Bu nedenle hepimizin su tasarrufuna azami dikkat etmesini bir kez daha önemli hatırlatmak istiyorum.
Belediye Başkanı Recep Gürkan, belediye meclis toplantısında yaptığı açıklamada yaşanan kuraklığa dikkat çekerek Edirne halkını suyu tasarruflu kullanmaları yönünde bir kez daha uyardı. Gürkan, Trakya'nın son doksan bir yılın en kurak dönemini yaşadığını söyledi.
Trakya son doksan bir yılın en kurak mevsimini yaşıyor. Türkiye'nin birçok yeri yaşıyor, dünyanın birçok yeri yaşıyor ama özellikle Trakya son doksan bir yılın en kurak mevsimini yaşıyor. Bu nedenle hepimizin su tasarrufuna azami dikkat etmesini bir kez daha önemli hatırlatmak istiyorum. Su tasarrufu gerçekten çok önemli. Su yaşamsal, su hayat. Elektrik olmadan olabilir, doğalgaz olmadan olabilir ama su olmadan olmaz. O yüzden elimizdeki suyu, su rezervlerini çok tasarruflu, en ekonomik şekilde kullanmamız gerekiyor. İki gündür yeni bir su kuyusu açıyoruz. Üç tane açacağız. Birincisine başladık. Düne kadar on metrede su bulduğumuz bir alanda Paşaçayırı'nda doksan beş metrede suyu bulabildik. Edirne gibi yerde, Paşaçayırı'nda bilenler bilir, on metrede, altı metrede su çıktığını bilirim ben. Bu şunu gösteriyor. Yeraltı suları da hem yüzde seksen beş oranında azaldı hem de gittikçe daha aşağılara iniyor. Bir süre sonra bunu bulmak da, bulduğunu çıkarmak da aşırı maliyetlenecek, aşırı pahalanacak ve imkansız hale gelecek. O yüzden evlerimizde kullandığımız sularda, araç yıkamalarında, bahçe sulamalarında ve tabii ki tarımsal amaçlı sulamada bu vahşi sulamadan bir an önce vazgeçmek gerekiyor. Bunların yöntemleri var. Bunları bilim adamları biliyor, uzmanları biliyor. O yöntemlere dönmemiz gerekiyor.
Başkan Gürkan, Paşa Çayırı'ndaki on iki olan su kuyularının sayısını on beşe çıkaracaklarını söyledi.
Paşaçayırı'ndaki kuyularımız on beşe çıkacak. on beşe çıktığında oradan Buçuktepe'ye gelen isale hattını da bugün itibariyle yenilemeye başladık. Düktil boruyla yüz yıl dayanacak bir boruyla yeniliyoruz. Oradaki kayıp kaçak oranı da bitecek. Bu çalışma bittiğinde yaklaşık şehrin ihtiyaç halinde yüzde elli su ihtiyacını karşılayacak bir imkana daha kavuşacağız. Ama barajlara mutlaka ihtiyacımız var. En öncelikli gündem maddemiz bu arkadaşlarımla beraber. O yüzden vatandaşlarımızı su tasarrufu konusunda bir kez daha dikkatli olmaları konusunda uyarmak istiyorum.
Gürkan, Edirne'ye günde yaklaşık elli bin metreküp su verildiğini kaydetti.
Edirne'ye günde yaklaşık elli bin metreküp su veriyoruz. Bizim kişi başı verdiğimiz su miktarı günlük iki yüz altmış üç litre. İzmir yüz yetmiş, işte Ankara yüz seksen yaklaşık söylüyorum. İstanbul yüz doksan falan. Ayda da bir buçuk milyon metreküp Edirne'ye su veriyoruz. Ama tahakkuka baktığımızda yedi yüz elli bin metreküp civarında bir su tahakkukumuz var. Kayıp kaçak oranına baktığımızda bu da yaklaşık yüzde kırk altıya denk geliyor, tekabül ediyor. Verdiğimiz her yüz litre suyun kırk altı litresi arıtma tesisi ile son kullanıcı arasındaki hatlarda gidiyor. Tahakkuktan kişi başı günlük Edirne'deki kullanım miktarını realize edersek yüz kırk dört litre. Bu kötü bir oran değil. Burada asıl olan dikkat çekmemiz gereken yüzde kırk altı orandaki kayıp kaçağımız. Bu da hep beraber aldığımız kararla başta içme suyu şebekesinin tümüyle yenilenmesi olmak üzere ne kadar doğru bir iş yaptığımızı gösteriyor. Şu an itibariyle bu sistemle, bu şebekeyle yılda yaklaşık on sekiz milyon metreküp su kullanıyoruz. Edirne'ye su veriyoruz. Bunun yüzde kırk altı kayıp kaçak oranı olduğunu düşünürsek demek ki biz Edirne'nin bugün itibariyle üçte birini yenilediğimiz içme suyu şebekesinin tümünü yenilediğimizde Edirne'ye yılda vereceğimiz su miktarı on iki milyon metreküplere düşecek. Bu da hem dünyanın hem bölgemizin hem Edirne'nin su kaynaklarının daha sağlıklı değerlendirilmesini ve gelecek kuşaklara da o temiz içme suyunu daha rahat bir şekilde, daha yeterli bir şekilde bırakabilmiş olacağız. Bu anlamda altyapıya verdiğiniz destek için bir kez daha teşekkür ediyorum.